Arkadaşlar merhaba. AS 250 doç. Yolda gelirken egzoza değmesinden kaynaklanan üst merkezden alt merkeze giden debriyajın hidrolik hortumu delindi. Yanmış. Nasıl değdi onu ben de anlamadım. 1,5 seneden beri hiçbir şey yoktu. Ama başıma böyle bir olay geldi. Hortumu ek yaptım. Pnömatik rekorlarla. Fakat ya bir türlü havasını alamadım. Bu arada İstanbul'da bir ustam var. Daha önceden bu arabayı yapan, ilk bakımını ilk aldığımda o ustamı aradım. O da dedi ki abi dedi onların dedi havası dedi alınmıyor. Dedim ne yapacağız? Dedi ki komple alacaksın. Alt merkez, üst merkez, hortumu hepsi takım olarak dedi alacaksın abi, değiştireceksin dedi. Fiyatını sorduğumda da bana aşağı yukarı 900 lira civarında dedi. İnternetten baktım 680 liraya falan buldum ama internetten bu tip şeylerde çok güvenerek alamıyorum. Ben de o parayı kolay kolay vermek istemedim. Bir sökeyim dedim, inceleyeyim dedim ve çözümünü buldum. Evet arkadaşlar, ek yerlerini görüyorsunuz. Merkezi görüyorsunuz. Sonraki videoları da paylaşacağım gibi ben çok yakın ve işçiliği çok zor diye motor kulağını da söktüm. O şekilde çalıştım. Çünkü bu izleyeceğiniz görüntüler benim ilk söküşüm değil. Bu tamamlanmış hali zaten. Ben bunu 4-5 kere söktüm taktım. O yüzden motor kulağı bana çok engel oldu. Ve sökmek zorunda kaldım. Bakın burada hemen şunu belirteyim. Bu normalde rekorların çıkış yerleri alt taraftaydı. Motorun altından öbür tarafa üst merkeze gidiyordu. Fakat havayı almak için zaten bu şekilde çevirmek lazım. Öbür türlü hava bildiğiniz gibi yukarı çıktığı için aşağıdan bunun havasını almak mümkün değil. Gördüğünüz gibi hortum buradan üst merkeze gidiyor. Şimdi izleyelim bakalım nasıl olmuş. Eğer size bir nebze faydam olacaksa sizden bir beğeni ve bir de abone olmanızı rica ediyorum.
Evet arkadaşlar, merkezin altını söktük. Şimdi üst merkezi sökeceğiz. Bunu sökmek çok basit. Saat yönünde tersine doğru çeviriyorsunuz. Merkez çıkıyor. Depoyu da sökelim. Bunun da 11 anahtarla sökebileceğiniz vidaları var. Cıvata değil, bu vida şeklinde. Kısa bir şey zaten. Zaten plastik hafif kutu, hiç zorlamaya da gerek yok takarken. Evet, merkezimiz bu. Şu iki merkez, alt ve üst merkez 700 ile 900 lira arasında değişiyor. Evet arkadaşlar. Merkezi söktüm. Hortumu da ayırdım. Yeniden sizin de görebilmeniz için. Bize iki tane pnömatik rekor lazım. Bu 8'lik. Fakat normal pnömatik hortumların içleri bu kadar dar değil. Ben de 6'dan 8'e çevirebilen iki tane pnömatik rekor kullanıyorum. Bir tarafı 6'lık, öbür tarafı 8'lik. Çünkü boruyu ne kadar geniş kullanırsanız hava alması ve debriyaja basmanın esnemesi o kadar kolay olur. Onun için bir tane yine pnömatik 6 milim hortum ve bu gördüğünüz rekorlar. Bunlar pnömatik rekor diye geçer. Hava ve air süspansiyondan uğraştığım için benim elimde var. Zaten böyle bir hortum bulabileceğimi sanmıyorum. Piyasada çünkü görmedim. Ve Fethiye'de bulmak zor.
Arkadaşlar bakın. Şurada bir pim var. Şurada da bir delik var. Bunlar tabii ben söktükten sonra gördüğüm şeyler. Yoksa kafamda çok farklı düşünceler vardı. Şimdi bu pimi sökeceğiz. Bu rekoru buradan çıkartacağız. Bir çivi ve çekiç. Bunlarda hava alma memesi yok dediler. Daha önceki çekimde söylemiştim. Ama ben söktüm. Araştırınca olduğunu gördüm. Gerçi normal arabalardaki frenlerin hava alma rekorları gibi değil ama burada alyanla sökülebilen ve demin de yakından gördüğünüz şurada bir deliği olan böyle bir cıvata var. Baktığımızda bunun altından hava alabiliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Tekrar onu hatırlatayım. Bu normalde araçta bu şekilde takılı. Şu şekilde takılı. Bakın içindeki şeyi de yağda görüyorsunuz ne kadar pis. Bunu da yenilemiş olacağım. Hava alırken eğer hava alma memesi aşağı doğru bakıyorsa bundaki hava zaten yukarıdadır. Ne yaparsanız yapın hava buradan aşağı hiçbir şekilde inmez. Bu şekilde hava alamazsınız. Onun için ben bunu araca böyle taktım. Yani şu rekor ve hava alma memesi yukarıya gelecek şekilde taktım. Bunu boşalttık. Şimdi bunu dökeceğim. Pisliği görüyorsunuz. Yani yağ değişmezse 95 model araba ve bu ilk boşalan yağ değil, ikinci boşaltış.
Bakın deminki yağdan yeni yağın farkını görün renk olarak. Bir tane şırınga. Önce merkezi bir dolduralım. Yani bu merkezi doldurmamızın sebebi de hava alacağımız zaman bizi çok oyalamasın. Merkez dolu olsun. Merkezi doldurana kadar çok uğraşırız çünkü. Pimimizi yine yerine takıyoruz. Şimdicik gelelim hortuma. Hortumu da aşağı salıyorum. Rekorumuzu takalım. Doldurması daha kolay olsun. Bunu böyle soktuğum zaman bu kilitleniyor. Bilmeyenler için söylüyorum. Şuraya bastırdığınız zaman çıkar. Yoksa içindeki kilit sistemi sayesinde 20 bar basınca kadar aşağı yukarı dayanır. Burada biraz sabırlı davranmamız lazım. Çünkü aşağıdaki hava yukarıya çıkana kadar bizi biraz uğraştıracak. Evet. Merkezi toplamış olduk. Merkezin pistonunu içeriye doğru ittirmemiz lazım. Neden diye sorarsanız Merkezi yukarıdan havasını alıp şişirdikten sonra söktüğüm yeri gördünüz. Çok sıkıntılı bir yer. Orada pistonun geri gitmesi lazım. Fakat pistonun geri gitmesi için de bize çok az bir pay lazım. Onun için bunu kapatıp o şekilde havasını alacağız. O sonra kendi kendini tamamlıyor. Evet, piston tam olarak yerine oturdu. Burayı niye en yukarı getirdim? Eğer sistemde hava varsa en üst seviyede olur. Bir daha hava almaya çalışalım. Evet. Şimdilik tezgahta yapacağımız iş bu kadar. Evet arkadaşlar, üst merkezi yerine taktık. Hidrolik depomuz da yerinde. Alt merkezimiz burada. Yalnız bir işlem daha yapmamız gerekiyor. Çünkü merkezi taktım. Gereğinden fazla dolduğu için pedal basılmıyor. Burada kalıyor. Merkez kendi kendine içeride şişirdi. Onu da şimdi videoda nasıl yapıyoruz göreceğiz. Evet arkadaşlar. Merkez elimde. Havanın ulaşabileceği en üst nokta yukarıda. Alyanımızı takıyoruz. Pedala basarken hem bir hava daha alacağız hem de çalışması için boşluk bırakacağız. Evet, bir boşlukta alttan vereceğiz.
Bu boşluğu vermezsek bunu yerine oturtturamayız. Evet, buradan da bir boşluk verdik. Şimdi alt merkezde yerine takalım. İşimiz bitmiş oluyor. Evet, bir de aracımızı çalıştıralım. Olmuş mu olmamış mı hep birlikte görelim. Görüyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde vitesler değişiyor ve yani içindeki yağ da değiştiğinden dolayı debriyaj da bir hayli yumuşadı. Evet arkadaşlar, 250 Doç'un debriyajını komple almadan havası nasıl oluyor? Yardımcı olmaya çalıştım elimden geldiği kadarıyla. Yardımcı olabildiysem bir beğeninizi, bir de abone olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.